Aytanım.
Efendim Şivan.
Biliyorsun Ramazan geldi.
Evet, gelmiştir.
Sahur yapma zamanıdır Aytanım, sahur. Kalk gidelim. Zeytin yiyelim. <coughs> Peynir yiyelim. Ne yersek yiyelim Aytanım.
Şivan, sana bir şey açıklamam gerekiyor.
Dinliyorum seni Aytanım.
Ben ateistim, oruç tutmuyorum.
Veş? Ne demek ateistsin?
Ben sadece Ramazan geldi mi ateist, normalde Müslüman oluyorum.
Veş? Ula valla keşke baban seni 30 koyuna verdiği zaman bırakaydım gideydin. Sen ne gavur bir karıymışsın. Puy senin sıfatıya.
Yapacak bir şeyim yoktur Şivan. Çaresizim. Açlığa, sigaraya dayanamıyorum. Ne öreyim?
Dayanırsın Aytanım, sık dişini. Topu topu akşama kadar oruç tutuyoruz.
Bu iş esah mı?
Esah diyeyim Aytanım, esah.
O zaman bundan sonra Müslümanım, namazımı, niyazımı, her şeyimi halledeceğim.
Tamam Aytanım, haydi namaza.